Ülkemiz ciddi bir felaket yaşadı. Hepimizin hem ciğerleri hem yüreği yandı.
Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Nadir Küpeli gündeme dair ve Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde yürütülen çalışmalara dair Kanal 26'nın özel sorularını yanıtladı. Orman yangınlarıyla mücadele ettiğimiz son günlerde geçtiğimiz yıllarda en yeşil OSB seçilen Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nin ağaçlandırma çalışmalarını Başkan Küpeli'ye sorduk. Küpeli yangın mahallinde incelemelerde bulunduklarını belirtirken insanlara da önemli görevler düşüyor. Biz de üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmeliyiz dedi. Küpeli bu yıl yaklaşık 15 bin ağaç diktiklerini de vurguladı.
İnsan olarak çok daha dikkatli olmak durumundayız.
Bize de çok görev düşüyor.
Evet, mesela bizim kendi şirketimizin faaliyet alanlarından bir tanesi de orman ürünleri sektörü. Bizim arkadaşlar son derece dikkatliler. Bu yangınlardan sonra ben de telefonla tembih ettim. Daha fazla dikkat edin, daha fazla uyanık olun. Küçükken müdahale etmek kolay. Ormanda sigara içmek veya çeşitli amaçlarla ateş yakmak felakete davetiye çıkartmaktır. Başka bir şey değil. Buna çok dikkat edeceğiz. İnşallah bundan sonra da olmasın. Biz evet bölge müdürlüğü olarak benim dönemimde ciddi miktarda ağaçlandırmaya önem verdik. Her sene on binlerce ağaç dikiyoruz. Geçen sene 11-11'de de yine 11 bin ağaç dikmiştik. Bu sene sanıyorum 15 bin tane ağaç diktik. Ve bunları görevlendirdiğimiz arkadaşlar bebek gibi takip edip büyütüyorlar. Bölgemiz gayet güzel oldu. Kısa bir anekdotumu paylaşabilirim sizinle. Geçtiğimiz sene sanıyorum 18 Haziran tarihiydi. Sanayi Bakanımız bölgeye geldi. Valimiz de görevinin ilk günüydü. Bölgeye geldi Cuma günü. Tanıştık orada. İfade şuydu: başkanım ne kadar yeşil bir bölge burası. Ne güzel, ne güzel bir şehir Eskişehir, yemyeşil diye. Ben de son derece bu sözleri duyduğum için mutlu oldum. Hepimiz yeşile özlem duyuyoruz. Yer küremize, çevremize en çok yakışan renk doğal yeşillik.
Yapay renklendirmeler bir şekilde soluyor ama doğal olan yeşillik hem bize yaşam alanları sağlıyor hem de fevkalade güzel bir görüntü oluyor.
Ruhumuzu dinlendiriyor.
Tabii Atatürk'ün bir sözü vardı. Yeşil görmeyen gözler renk zevkinden mahkumdur. Bu söz çok hoşuma gidiyor ve onun gereğini bütün millet olarak yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
2019-2020 eğitim öğretim yılında 100 öğrenci kontenjanlı makine teknolojisi alanı bilgisayarlı makine imalatı bölümüyle eğitim öğretime başlayan Özel Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi beklenenin çok üstünde ilgi ve talep gördü diyen Küpeli, okuldaki son gelişmeleri de bizlerle paylaştı. Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Nadir Küpeli yaptırdıkları bir istatistik sonucunu da paylaştı. Küpeli, inanıyorum ki her yıl 390 tane nefer sanayimize, ülkemize katkı sağlayacak dedi.
Geçen sene kapımızı neredeyse çalmayan kalmadı. Bizim öğrencilerimizi de alır mısınız diye. Bir istatistik yaptım, daha doğrusu yaptırdık ve bu sonuçları aldık. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzden de aldık bu sonuçları. Türkiye genelinde meslek liselerine müracaat toplam kontenjanın %38'i kadar. Demek ki %62'si boş. Eskişehir'de durum daha da kötü. %28. Geçen seneki rakamlar bunlar. Bu senekiler henüz çıkmamış. Sordum birkaç gün önce. Çıkınca alacağız onları da. 28 Türkiye Eskişehir'de düzeltiyorum. Eskişehir'de %28 ancak dolabiliyor. Bizim okulumuzda geçen sene 270 öğrenciye karşı 500 küsür tane şey vardı, müracaat vardı. Bu sene 7-800'lü rakamlara geleceğini tahmin ediyorum. Şu anda fevkalade memnuniyet verici bir ilgi var okula karşı. Okulumuz bitti. Hemen hemen hiç inşaat da artık kalmadı. Çok küçük bir spor salonu inşaatı var. Başka hiçbir şey kalmadı. İnanıyorum ki bundan sonra her sene 390 tane nefer sanayimize, üretimimize, ülkemize artık katkı sağlayacak.
İş garantili okul diyebiliriz bir anlamda.
Kesinlikle diyebiliriz. Çünkü bunun da bizde örnekleri var, tecrübesi de var. Megem Anonim Şirketi bir şirket kurduk. 2018 ya da 2019'daydı. Orada meslek sahibi olmayan insanlarımızı, gençlerimizi alıp eğitiyoruz ve sanayiye kazandırıyoruz. Orada gördük ki bizim eğittiğimiz 3 ay 4 ayın sonunda sertifika verdiğimiz gençlerimizden bir kişi bile açıkta kalmadı.
Bir seferinde mezuniyet bitti, sertifikaları verdik. Yönetimden bir arkadaş CNC bölümüydü galiba. Orayı işte bitirmiş olan, sertifikasını almış olan kişilerden bir kişi de o istihdam etmedi, bulamadı, yok. Hepsi gitti. Yani bu harika bir şey. Demek ki bizde böyle bir tecrübe var. Dolayısıyla okulumuzdaki öğrencilerin de mezun oldukları zaman kesinlikle iş konusunda bir kaygıları olmayacağına inanıyorum.